Merhabalar çocuklarım. Haftanın son günü, Cuma günü yine birlikteyiz. Bugün sizlerle hikaye saati yapacağız. Hikaye saatinde bugün sizlere Kırmızı Başlı Kız kitabını okuyacağım. Zaten biliyorsunuzdur bu hikayeyi. Ben tekrar sizlere okumak istiyorum. Bir zamanlar herkesin kırmızı başlı kız diye tanıdığı küçük bir kız varmış. Ormanın kenarındaki evlerinde mutluluk içinde yaşayan küçük kız kırmızı pelerini çok severmiş. Bir gün annesi ondan pişirdiği kurabiyeleri ve hazırladığı ilacı hasta büyükannesine götürmesini istemiş. Büyükannesi ormanın sonundaki minik kulübede yaşıyormuş. Kırmızı başlıklı kız bunu duyunca büyükannesini göreceği için çok sevinmiş. Fakat annesi onu uyarmış. Sakın patikalardan ayrılarak ormanın içine dalma kızım. Oyalanmadan bu yoldan gidip gel. Kırmızı başlıklı kız annesinin uyarısını dinleyeceğine söz vermiş ve yola koyulmuş. Ama yolda annesine verdiği sözü unutarak büyük annesine çiçek toplamak için ormanın derinliklerine dalmış. Tam o sırada karşısına bir kurt çıkmış ve küçük kıza nereye gittiğini sormuş. Ürkekçe yaşlı büyükannesine gittiğini söyleyen kırmızı başlıklı kız hemen kurdun yanından uzaklaşıvermiş. Kulübeye varıp açık kapıdan içeri giren kız çok ama çok şaşırmış. Çünkü yatakta yatan kişi büyükannesine pek de benzemiyormuş. Kurt büyükannesinin geleceğini, geceliğini giymiş, başlığını ve gözlüklerini takmış, yatakta öylece uzanıyormuş. Küçük kız sormuş, "Büyük anne, kolların neden bu kadar büyük?" Büyük anne kılığındaki kurt cevap vermiş. "Seni daha iyi kucaklayabilmek için yavrum" demiş. "Peki dişlerin neden bu kadar sivri?" diye kuşkuyla sormuş küçük kız. Yataktan fırlayan kurt, "Seni daha iyi yiyebilmek için" diye bağırıp küçük kızın üzerine atılmış. O sırada yoldan geçmekte olan avcı küçük kızın çığlıklarını duyup onu kurtarmış. Kurda da gereken dersi vermiş ve yuttuğu büyükanneyi kurdun karnından çıkarmış. Kurtulduğuna çok sevinen küçük kız bundan sonra da daha dikkatli olacağına söz vermiş. Evet çocuklar, bu haftalık son videomuzu çekmiş olduk. Sizler de beni dinlediniz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi hafta sonları. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.